Hazreti İbrahim'in ayak bastığı yerden başlayan yükselişin derin sembolizması, insanın manevi yolculuğunda teslimiyetin ne kadar önemli olduğunu anlatır. İnsan ancak tüm benliğini, aklını ve egosunu bırakıp, kalbin rehberliğinde yükselmeye niyetlendiğinde gerçek bir dönüşüm yaşayabilir. İsra suresinde anlatılan Miraç hadisesi, bu yükselişin yalnızca fiziksel bir yolculuk olmadığını, aynı zamanda içsel bir arınma ve yükseliş olduğunu gösterir. Peygamber Efendimizin Cebrail ile beraber yükselişi, aklın sınırlarını, dualiteyi aşan kalbin birliği ve tekliği kavrayışının simgesidir. Cebrail, melek kökeniyle aklı temsil ederken, Peygamberin kalbiyle tanıştığı nokta, aklın ötesinde saf bir bağlılık ve teslimiyetin kapısıdır. Çünkü akıl, iyiyi kötüyü, güzel ve çirkini, zıtlıkları kavrayabilir. Ancak kalp, tekliği, bütünlüğü ve ilahi sevgiyi anlar. Miracın devamında Allah'ın Peygamber Efendimiz'i kendi seviyesinden nüzul etmesi, yani tenezzül etmesi, ilahi merhametin en yüce ifadesidir. Bu ifade, Allah'ın yüceliğinin azalmadan kullarına yakınlık gösterdiğinin sembolüdür. Bu manalar, Kur'an'da açıkça yer alır ve aslında bütün tasavvufun temelini oluşturur. Bu yükseliş yolunda temel engel, insanın benlik ve egosudur. Çünkü egoya saplanmış zihin, Allah'a yakınlaşmayı engeller. İşte tam da bu nedenle gerçek bir teslimiyet gereklidir. Tasavvufta nefsin terbiyesi dediğimiz şey, bu egoyu aşmak için yapılan manevi bir çalışmadır. Şirk koşma meselesi ise çok hassas bir konudur. Allah'a eş koşmak, İslam'da kesinlikle reddedilen ve affı olmayan en büyük günahtır. Ancak peygamberlere, velilere ya da büyük insanlara karşı duyulan saygı ve hürmet, onları putlaştırmak anlamına gelmez. Tasavvufta büyüklerin kutsallığı onlara bir köprü olmaktan çok, insanın benlik yüklerini temizlemesine yardımcı olan rehberlik olarak değerlendirilir. Yani aracı değil, yol gösterici olurlar. Bu noktada sahte rehberliklerin, putlaştırmanın ve istismarın ne kadar tehlikeli olduğu anlaşılır. Gerçek mürşit, yani rehber, kendi egosunu değil, Allah'a olan bağlılığı ön planda tutan, ahlakı Muhammedi ile kuşanmış, insanları Allah'a çağıran, hiçbir ücret talep etmeyen, dünya ile ahiret arasında dengeli bir hayat yaşayan kişidir. Hazreti Ali'nin Mekke'de putları temizlerken Peygamber Efendimizin onu omuzlarına alması da derin bir semboldür. Hazreti Ali burada, velayeti ve kamil insan olmayı temsil eder. Putlar ise insanın kalbindeki bağlılıkları, yanlış inançları, benlik yüklerini ifade eder. Putları temizlemek, bu engelleri aşmak demektir. Melekler ve melekelerle ilgili konular ise tasavvufun en derin sembolik anlatımlarındandır. Melekler, Allah'ın yaratıkları olarak peygamberlere vahiy getiren varlıklardır. İnsanlar, melekler aracılığıyla değil, doğrudan Allah ile irtibat kurmalıdır. Melekeler ise insanın içinde bulunan yetenekler, duyular ve ruhsal işlevlerdir.
Bu nedenle hesap gününde insan kendi melekeleriyle, yani kendi eylem ve yetenekleriyle hesap verir. Şeytan konusu ise Kur'an'da iki farklı ifadeyle yer alır. Bir ayette şeytanın melek olduğu izlenimi verilirken, diğer ayetlerde onun cin olduğu belirtilir. Bu derin bir tevil gerektirir ve dini anlamda insanın nefsindeki kötülüğün, sapmanın sembolüdür. Son olarak, peygamberlerin eşref mahlukat, yani yaratılmışların en şereflisi olması konusu Kur'an'da farklı yorumlanır. Tasavvufa göre insan, Allah'ın isimlerinin yansıması olan bir aynadır. Bu yüzden büyük bir değeri vardır. Her peygamber, insanlığın farklı dönemlerine uygun olarak farklı ışıklar taşır. Hazreti ise son ve en yüksek ışık, yani mührü olur. İnsanlar çoğu zaman Allah'la aralarına bir aracı koymaktan çekinirler. Kur'an'da aldıkları referanslarla Allah'tan başka dost yoktur derler. Ancak günlük hayatta doktora gider, onun vesilesiyle şifa bulurlar. Bu bir çelişki midir? Elbette değil. Doktor, Allah'ın yaratmış olduğu bir vasıta, bir araçtır. Aynı şekilde manevi hastalıklarımızda da bize rehberlik mürşit ve veliler, bizi manevi olarak iyileştirmek için Allah'ın yarattığı bir vesiledir. Putlaştırma ise işte burada başlar. Eğer aracıyı kendinden öteye çıkarırsan, hakikati unutur, yanlış saparsın. Tasavvuf, gerçek mürşidin dört temel özelliği taşıması gerektiğini söyler. Öncelikle seni kendine değil, sadece Allah'a çağıracak. İkincisi, senden hiçbir maddi beklenti içinde olmayacak. Üçüncüsü, Hazreti Muhammed'in ahlakıyla kuşanmış olacak. Ve dördüncüsü, dünyevi hayat ile ahiret hayatı arasında dengeli bir yaşam tarzı gösterecek. Peygamber Efendimiz döneminde yaşanan putların temizlenmesi olayı da aslında bu dengeyi ve aracının kim olduğunu gösterir. Hazreti Ali, Hazreti Muhammed'in omuzlarında putları kaldırır. Bu, gerçek velayetin insanı nefsin, putların yükünden kurtaracak yegane yol olduğunu anlatır. Yani aracılar, yük ekleyen değil, yükleri kaldıran kişilerdir. Meleklerin, Allah'ın elçileri olarak sadece peygamberlere vahiy getiren varlıklar olduğu vurgulanır. Biz sıradan insanlar onların aracıları değiliz. Melekler, bizlerin değil, peygamberlerin irtibat kurduğu ilahi varlıklardır. Bu yüzden melekler aracılığıyla Allah'a ulaşmak değil, doğrudan Allah'a yönelmek esas olandır. Son olarak insanın meleke yetenek, duygu, algı dediğimiz içsel parçaları vardır. Bunlar bizi biz yapan özelliklerdir ve hesap gününde de bizden sorulacaktır. Melek ve meleke arasındaki bu ayrım tasavvufun derinliklerinde yer alır. Hazreti İbrahim'in miraca yükselişi sadece fiziksel bir yolculuk değil, aynı zamanda ruhsal bir semboldür. Ayak bastığı yerden yükselmesi, tamamen teslimiyetin ve içsel arınmanın başlangıcını simgeler. Bu yükselişte yanında Cebrail vardır. Fakat tasavvufta Cebrail, Peygamberimizin aklı, melek ise melekeler, yani akıl ve yetenekler manasına gelir. Akıl belli bir noktaya kadar yol alabilir. Sonra kalbin derinliklerine inip tekliği, Allah'ı anlamak için akıl sınırlarını aşmak gerekir. Çünkü akıl, iyi ve kötü, doğru ve yanlış gibi ikilikleri anlar. Oysa kalp, birliği ve bütünlüğü kavrar. Miraç yolculuğunda Peygamberimiz akıl ile birlikte yükselirken bir noktada Cebrail yani akıl geride kalır ve kalp ile devam eder. Bu saf teslimiyet ve sevgiyle Allah'a kavuşur. Bu kavuşma anında da Allah, Peygamberimize tenezzül eder, yani kendi yüceliğinden indirip onu kendi makamına yükseltir. Bu, sembolik ve derin bir tecellidir. Kur'an'da bu yolculuğun anlatıldığı İsra suresindeki ifadeler her zaman yorumlara açık olmuştur. Ancak bu, inanılmaz bir manevi gerçekliği ve peygamberin yüceliğini gösterir. Allah'a şirk koşmanın en büyük günah olduğunu tekrar vurgulamak gerekir. Bu yüzden tasavvuf, insanın hiçbir varlığa, peygambere veya veliye Allah'tan sonra mutlak bir pay vermemesi gerektiğini öğretir. Rehberler, sadece Allah'a ulaşmanın vesilesidir. Putlaştırılacak ya da Allah'ın yerine konacak varlıklar değildir. İşte bu nedenle gerçek mürşit ve veli, seni sadece Allah'a götüren bir rehberdir. Onun görevi seni yeni yüklerle değil, var olan yüklerinden kurtarmaktır. Bu yol, kişinin nefsiyle, egosuyla mücadelesidir. Tasavvufun özü, nefsi küçültüp ruhu büyütmektir. Bu yolda her insanın kalbi ancak saf ve temiz olduğunda Allah'a yaklaşabilir. Miraç, bir sembol olarak bu yolculuğu anlatır. Önce akılla başla, sonra kalple yüksel. Hazreti Peygamber'in miraca yükselişinde Cebrail'in bir noktada geri kalması aslında insanın akıl sınırlarının aşılması gerektiğini simgeler. Akıl, dualiteyle yani karşıtlıklarla düşünürken kalp birliği ve teklik gerçeğini kavrar. Bu yüzden kalp, gerçek manada Allah'a ulaşmanın anahtarıdır. Tasavvufun derinliklerinde bu yolculuk sadece bir yükseliş değil, aynı zamanda bir arınmadır. İnsan nefsinden, egosundan, dünyaya bağlayan tüm zincirlerinden kurtulmadıkça gerçek yükselişi yaşamak mümkün değildir. Çünkü nefs, insanı ilahi aşktan uzaklaştıran en büyük engeldir. Birçok kişi, rehberlik, mürşitlik konusuna şüpheyle yaklaşır. Kimi rehberlerin kötü niyetli veya çıkarcı olmasından kaynaklanan bu endişeler, aslında sahih tasavvuf anlayışı gölgelememelidir. Çünkü gerçek mürşit, senden para istemeyen, seni sadece Allah'a çağıran, Muhammed'in ahlakını yaşayan kişidir. Bu yol kolay değildir. İnsan, rehberinin verdiği öğretileri sorgulayabilir, zorlanabilir. Ama gerçek rehber, insanı yeni yüklerle değil, eski yüklerinden kurtarandır. Onun görevi, seni hakikate ulaştırmak için kalbindeki putları temizlemektir. Hazreti Ali'nin Mekke'de putları temizlemesi, işte bu manevi temizlik ve kurtuluşun sembolüdür. Putlar sadece dışsal değil, kalpteki tüm maddi ve manevi bağlılıklardır. Rehber, bu putları yıkana kadar seni destekler, taşır. Bu nedenle Allah'a ulaşmanın yolu, akılla başlanıp kalple devam, nefsi arındıran bir yolculuktur. Miraç, bu derin manevi yolculuğun sembolüdür ve her insan kendi kalbinde benzer bir yükselişi yaşamalıdır. İnsan, yaratılış gayesini anlamaya çalışırken bu yolculukta karşısına birçok engel çıkar. Nefis, şeytan ve dünya aldatmacaları, hepsi insanın kalbini karartan, Allah'a olan yakınlığını engelleyen faktörlerdir. Ancak tasavvuf bize öğretir ki bu engeller, bilincin artması ve kalbin saflaşmasıyla aşılır. Melekler, tasavvufta daha çok sembolik varlıklardır. Onlar, insanın içindeki iyilik ve sorumluluk bilincinin yansımalarıdır. Her insanın sağında ve solunda onun davranışlarını kaydeden melekler olduğu anlatılır. Bu, insanın kendi iç muhasebesini yapması için bir teşviktir. Öte yandan, şeytanın reddedilmesi ve onun nefsin karanlık yönünü temsil etmesi, kişinin kendi içindeki kötülükle mücadele etmesinin önemini vurgular. Kişi içindeki bu karanlık yönleri yenmeden ilahi aşka tam anlamıyla ulaşamaz. Peygamberler, insanlık tarihinin rehberleridir. Onların getirdiği mesajlar ve örnek hayatları, insanın doğru yolu bulmasına yardımcı olur. Fakat her çağda bu mesajların anlayışı ve uygulanışı değişiklik gösterir. Bu yüzden velayet, mücedditlik gibi kavramlar ortaya çıkar. Bunlar, dini anlayışın zamana uyarlanması ve güncellenmesi için gereklidir. Günümüzde manevi rehberlik arayışı içinde olanlar, maalesef bazı yanlış yönlendirmelerle karşılaşabilmektedir. Gibi akımlar, dinin özünden saparak sadece bireysel çıkarları ön plana koyan bir anlayışı yayabilir. Bu yüzden sağlam bir manevi bağ ve doğru rehberlik büyük önem taşır. Sonuçta insanın Allah'a olan yolculuğu, bilinçli bir arınma ve sürekli bir gelişim sürecidir. Bu süreçte akıl ve kalp bir arada çalışmalı, nefis yenilmeli, kalp saflaşmalıdır. Miracın gerçek anlamı da budur. Sadece fiziksel bir yükseliş değil, ruhun ilahi hakikate doğru yükselişidir. İnsanın varoluş sebebi, tasavvufa göre Allah'ın kendini bilmesi için yarattığı bir aynadır. Her insan, Allah'ın isimlerini ve sıfatlarını yansıtan birer kırık ayna gibidir. Bu kırık parçalar bir gelerek ilahi güzelliği tamamlar. İnsan, nefsini küçültüp ruhunu büyütme yolunda ilerledikçe, bu aynadaki yansımalar daha net ve parlak hale gelir. Hayatın zorlukları, sınavları ve acıları bu arınma sürecinin bir parçasıdır. Nefsin ve dünyevi bağlılıkların yüklerinden kurtulmadan gerçek mutluluğa ulaşmak mümkün değildir. Tasavvufta asıl hedef, nefsin egosunu terbiye ederek kalbi saflaştırmak ve Allah'a yakın olmaktır. Peygamberlerin ve velilerin izinden yürüyenler, bu yolu daha sağlıklı ve bilinçli bir şekilde kat ederler. Çünkü onlar sadece bir yol gösterici değil, aynı zamanda kalpleri arındıran, putları kıran ve insanları manevi yüklerinden kurtaran kişilerdir. Mürşidin gerçek görevi, Allah ile kul arasındaki bağı güçlendirmektir. Kendi makamını değil, Allah'ın nurunu yansıtmaktır. Günümüzde de bu yolculuk devam etmektedir. Her çağda olduğu gibi Allah'tan uzaklaşanlar, manevi rehberlik arayanlar olacaktır. Ancak sahih tasavvuf bu arayışlarda yol gösterici, denge kurucu ve yüce ahlakla donanmış olmayı şart koşar. Son olarak İnsanın Allah'a kavuşma yolculuğu bir süreçtir ve bu süreçte sabır, sevgi ve teslimiyet esas alınmalıdır. Miraç, sadece bir yükseliş değil, ruhun ilahi hakikate ulaşmasıdır. Ve her insan bu yolu kendi kalbiyle, kendi nefsiyle, kendi bilinciyle yürür. Hayatın anlamı ve insanın yaratılış amacı budur. Nefsi terbiye edip ruhu büyüttükçe, kişi Allah'ın sonsuz rahmetine ve nuruna daha da yaklaşır. Bu, gerçek saadettir. Sevgili dostlar, bu yolculukta her birimizin kalbinde taşıdığı ilahi ışığı keşfetmesi ve nefsimizi terbiye ederek ruhumuzu yüceltmesi çok önemli. Siz de kendi iç yolculuğunuzda sabırlı olun, sevgiyle ilerleyin ve bu videoyu beğenip paylaşarak sevgi ve bilinç dolu bir topluluğun parçası olun. Yorumlarda düşüncelerinizi, sorularınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Birlikte daha derin ve anlamlı bir yolculuk için burada buluşalım.